MİT TIR'ları, paralel yapı, ülkeye kumpas. MİT TIR'ları meselesi Erdoğan ve AKP iktidarının hassas karnı ve en önemli sinir uçlarından biri olduğu gibi yaşadıklarımızı anlamada da çok önemli bir ipucu. Cumhuriyet'le bugünün belgeli haberlerine göre 2 ay süreyle yurt dışına silah taşıyan tırlardan bir kısmının 1 ve 19 Ocak'ta Adana'da durdurulmasıyla ilgili Tarsus 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılan davanın iddianamesinde, iddianameyi okuyan adliye muhabiri ve gerçekten acar gazeteci Arzu Yıldız'ın haberine göre mağdur ve şikayetçi olarak MİT'in yer alması gerekirken MİT kurum olarak şimdiye kadar hadiseyi sahiplenmediği gibi yaklaşık 25 klasör olan soruşturma dosyalarında tırların MİT'e ait olduğuna dair bir belge de bulunmuyor. Ayrıca soruşturmanın 17-25 Aralık savcıları ve polisleri gibi görevlerini hakkıyla yapmış olmaktan başka suçu bulunmayan 4 zanlısından olan Savcı Aziz Takçı'nın MİT Müsteşarlığı ve Hatay MİT Bölge Başkanlığı'na yazıp "Tırlar size mi aitti, nereye gidiyordu, ne tür bir görevlendirmeyle ve hangi resmi yetkiye dayanarak bu tırlar hareket ediyordu" sorularını sorduğu müzekkerelerine MİT'ten bilgi verici cevap gelmediği gibi bu müzekkereler mahkemenin iddianamesinde de yer almıyor. Bunların yanı sıra 1 ve 19 Ocak'ta Adana'da durdurulan tırlara eskortluk eden araç bir El-Kaide üyesine ait ve eskort MİTçiler bu aracın içinden çıkıyor. Böyleyken hadiseyi soruşturan savcılar cebir ve şiddet kullanarak Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmaya ve görevlerini yapmasını kısmen veya tamamen önlemeye teşebbüs etmek ve devletin güvenliğine ve siyasal yararlarına ilişkin belgeleri açıklama suçlamalarıyla müebbetle yargılanıyorlar. Allah aşkına 4 savcının Türkiye Cumhuriyeti'ne darbe teşebbüsünde bulunduğu iddiasından daha komik ne olabilir? Türkiye Cumhuriyeti'nin herhangi bir kurumu şikayetçi değil, mağdur değil, mahkemeye dahil veya müdahil değil. Böyleyken Türkiye Cumhuriyeti görevlerini yapmaktan nasıl engellenmiş olur? Engelleme teşebbüsü varsa bu hangi görevdir? Kaldı ki vazifelerini Türkiye Cumhuriyeti adına yapan, dolayısıyla Cumhuriyet'in savcısı olarak anılan savcılar başka bir ülkenin savcıları mı? İşte işin özü burada yatıyor. Zahire göre AKP kendisini Orta Doğu'yu dizayn edebilir gördü. Bu maksatla Esed'i devirip yarım gün içinde Şam'a gelip Şam'da cuma namazı kılabilme hayalleri kurdu. Bu hedefe gidecek yolun kitleler nezdinde propaganda malzemesi olarak da Mavi Marmara'yı ve retorikte İsrail düşmanlığını seçti.
Bu hedef istikametinde El-Kaide ve IŞİD gibi örgütlerle temasa geçtiği gibi Libya'da da benzeri örgütlere yardıma kalkıştı. Fakat bütün bu teşebbüsler hep duvara tosladı ve Türkiye bugün dış politikada tarihinin en sefil ve rezil dönemini yaşıyor. AKP gerçekten bu hayale kapıldı mı? Yoksa Türkiye'nin tamamen aleyhine olacak şekilde bu hayalin içine itildi mi? Evet, öyle anlaşılıyor ki Türkiye'de iyi çalışan bir merkez, bir paralel yapı var. PKK'nın Dağlıca, Aktütün, Gediktepe ile Hantepe saldırılarından sonra teröristlere karşı gerçekten verilmeye başlanan ve konunun uzmanlarına terör artık 2 ayda bitirilir dedirten mücadeleyi durdurtup ülkeyi PKK ile müzakereye sevk eden bu yapı. Suriye üzerinde 2 uçağımızın düşürülmesinden sorumlu bu yapı. Bu yapı iç politikayı dizayn etmede PKK ile işbirliği yapıyor. Ülkeyi El-Kaide ve IŞİD türü örgütlerle temasa ve onlara yardıma, dolayısıyla uluslararası arenada teröre destek verme suçuna itiyor. Bütün Kuzey Suriye'nin PYD'ye bırakılması ve Suriye'nin bölünmesine, nihayette Türkiye'nin de bölünmesine hizmet ediyor. Mursi'yi sonu darbeyle sonuçlanacak yanlış bir yola sevk eden de aynı yapı. Türkiye'nin, hatta dünyanın geleceği olan masum bir hizmeti bitirme savaşını da bu gerçek paralel yapı yürütüyor.